Gel bakayım ne istiyorsun? Boncuk. Gel. Ne istiyorsun? Acıktın mı? Ha? Bak orada kediye verdik ya. Kediyle tilki yan yana. Dünyanın sonu geliyor arkadaş. Hadi bir, bir kapışın bakayım hanginiz yeniyorsunuz. Boncuk. Korktun mu Boncuk kediden? Gel bakayım. Heh. Gel Boncuk. Boncuk gel. Boncuk. Kedi elinden mi aldı lan? Gel bakayım Boncuk. Gel.
Günümüzde insanlar bile düşmanken kedi ve köpeğin bu kadar dost canlısı, bu kadar cana yakın, bu kadar birbirlerine yakın olması bizi çok etkiledi. Keşke e, bu zamanda insanlar da bu şekilde anlaşabilseler, kavga, kargaşa olmadan yaşayıp gitsek.
Özellikle sabahları dükkan açarken böyle saat beş civarları tam biz kapıyı açmaya geldiğimiz zaman kedi geliyor. Ondan sonra birkaç tane daha geliyorlar. Onları sabahleyin besliyoruz. Bir de akşamüstü genellikle köpek de geliyor. Ee, köpek de kedinin dostu beraber sanki bir yavrusuymuş gibi kedi köpeğin üzerine çıkıyor. Masaj gibi bir şeyler yapıyor. Köpek de bir şey demiyor. Beraber mama yiyorlar.
E, tabiatın e, kanunu gereği kedi ve köpek birbirine çok zıt hayvanlar. Yani normalde bakıldığı zaman e, böyle bir görüntü görmemiz mümkün değil. E, ama aslında bu bir mesaj da insanlar için. Kesinlikle ben öyle bakıyorum bu olaya. Yani hiçbir şey imkansız değil. Tabii soğuk bir kış gününde böyle bir görüntü hepimize de pozitif bir enerji sağlıyor, içimizi ısıtıyor. E, hayvanların dostluğu e, bence insanlara da birer mesaj, birer örnek olmalı kesinlikle. Ben böyle düşünüyorum. E, akşamüstü bu görüntüyü veriyorlar. E, sabah pek görünmüyorlar ama gerçi e, akşama doğru e, bu pastanenin önünde görmemiz mümkün. Belediyenin de e, tam şehir merkezinde ortasında insanların yoğun bulunduğu bir yer. E, tabii herkesin hoşuna giden bir görüntü yani bakıldığı zaman.
Gel bakayım ne istiyorsun? Boncuk. Gel. Ne istiyorsun? Acıktın mı? Ha? Bak orada kediye verdik ya. Kediyle tilki yan yana. Dünyanın sonu geliyor arkadaş. Hadi bir, bir kapışın bakayım hanginiz yeniyorsunuz. Boncuk.
Korktun mu Boncuk kediden? Gel bakayım. Heh. Gel Boncuk. Boncuk gel. Boncuk. Kedi elinden mi aldı lan? Gel bakayım Boncuk. Gel.